Aynı zamanda da müşteri için de büyük olanaklar var. Mesela ne var bir pencerenin artıları neler? Bir pencerede şöyle bir olay var Celil Bey. Yani bir pencere e, bir defa sizin en uygun fiyata pencere almanızı sağlıyor. Ve bu pencerenin içindeki sacı acaba çok ince mi ya da e, yani çok kötü bir malzeme mi? E, kullanılan aksesuarlar çok mu kötü? Bunların tamamını aslında e, bir nevi çözüm üretiyoruz. Nasıl? Mesela diyoruz ki bir milimin altında saç kullanamazsın. E, atıyorum iki buçuk milimin altındaki et kalınlığı olan profilleri kullanamazsın kardeşim. O yüzden belli markaları koyduk. Bu markalar genelde iki buçuk milim ile üç milim arasında profil üretmektedir. Aynı zamanda aksesuarları da belli bir standarda getirdik. Dedik ki bize kullandığın aksesuar en az iki yıl ama genelde beş yıl istiyoruz, garanti vermeli. Yani bu aksesuar beş yıl asla arıza yapmamalı. Ve üretim tesisinde de üretim standartlarımız var. Bu pencereyi o kadar böyle baştan savma yapamazsın. Bizim standartlarımıza uygun üretmen gerekir. Basma paylarıydı. Yani benim yarın müşterim de bu pencere herhangi bir sorun yaratmamalı. Aslında biz sizin adınıza üretilen pencereleri kontrol etmiş oluyoruz.
Bir kalite kontrol birimi var.
Standart getiriyoruz işe.
Aynen.